Merhaba arkadaşlar. Dün Instagram hesabımda jighead nasıl yapılır, evde jighead yapma diye bir hikaye paylaşmıştım. Bunun videosu gelsin mi diye sordum. Bazı arkadaşlar istemişti. Onlar için de evde kolay malzemelerle jighead yapımı anlatacağım. Yapmak isteyenler bu videodan inşallah ilham olur. Lazım olan malzemeler: bir tane pense, kullanacağınız kanca boyu. Ben dört numara kullanıyorum. Onların böyle sıktırma kurşunlar. Bana göre en önemli malzeme statik toz boya. Ben bu jigheadleri tatlı su levreğinde, tatlı suda kullanıyorum. Perçavında. Püf noktalardan bir tanesi bu sıktırma kurşunun merkez deliğinin tam ortada olması biraz avantaj. Şimdi bir ara kancamızı bu şekilde oturtuyoruz. Tabi sizin isteğinize kalmış. İsterseniz biraz uç kısımda tutup ağırlık merkezini öne verebilirsiniz. İsterseniz ortalarsınız. Klasik jighead yaparsınız. İsterseniz öne çıkarırsınız. O artık sizin isteğinize, hayal gücünüze kalmış bir şey. Şimdi basit bir tanesini yapacağım. Ben genelde arka tarafa doğru yapıyorum ama videoda göstermek amaçlı tam ortalı merkezli klasik jighead yapacağım. Bunu balık gözüyle de modifiye edebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Sıkıştırdığımız zaman biraz sonra göreceğiz. Düz bir zemin elde edeceğiz.
Evet. Şöyle hafif bir tutturdum. Bunu biraz daha bastırıp sıkı bir hale getireceğiz. Buna ne kadar orantılı ve düzgün bir güç uygularsak jighead'imiz o derece, o denli güzel ve pürüzsüz çıkacak. Göründüğü üzere. Diğer tarafını göstereyim. Bunu biraz daha sıkacağım. Kurşun yumuşak bir yapısı olduğu için penseyle bastırdığımız zaman buraya kendine yuva açıyor zaten. O düzlüklere oturuyor. Ben de bunu bir YouTube videosunda görmüştüm. Daha önce kullandım bayağı. Randımanlı sonuçlar verdi. Ama alternatif olarak bir şey buldum. Şimdi oradaki arkadaşlarda gördüğümde burada kalan açıklığı, şu an kamera net görüyor mu bilmiyorum ama evet, şurada kalan açıklığı, onlar hızlı yapıştırıcı, Japon yapıştırıcısı tarzı bir şeyle yapıştırıyorlardı. Nihayetinde suya giren, darbe alan bir şey. Bu da sağlıklı ve dayanıklı olmuyor haliyle. Şimdi birazdan göstereceğim. Toz boya sayesinde tam istediğimiz jighead kıvamını alıyoruz yani. Randımanlı oluyor. Ve çıkması kırılması imkansız bir hale geliyor. Çıkması kırılması için yüksek bir ısı uygulanması lazım. Şu an görüldüğü gibi bu şekilde dört numara dört jighead elde ettik. Şimdi bu boya e, ısıttığımız jighead'i toz boyanın içine daldırmak suretiyle boyuyoruz. Ve bu boşlukları e, bize dolduruyor ve sert yapı elde ediyoruz. Ve tabii şimdi buradaki bizim e, misine bağlayacağımız delik de haliyle dolacak. Şimdi onu da bir kürdan yardımıyla önüne geçeceğiz. Ve jighead'imizin şöyle göstereyim.
Duruş pozisyonu bu. Böyle. Ben biraz daha arkaya alıyorum delik kısmını. Durduğu zaman tam şu duruşu elde ediyoruz. Aynen bu şekilde. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani iyi, iyi baskı uygulandığı zaman <clears throat> bunun çıkması imkansız hale geliyor. Evet. Şimdi burada durdurup e, boyama kısmına geçeceğiz. Ha, kapatmadan son bir defa daha bir şey söyleyeyim. Şimdi burası düz bir zemin. Penseyle basılan yer. Şöyle bir odaklayayım. Evet. Şurası düz bir zemin. İstiyorsanız buraya göz de yapabilirsiniz. Biz küçük, düşük bütçeli, maliyeti düşürdüğümüz için ben göz kullanmayı tercih etmiyorum. Evet. Şimdi ben bunu çakmakla ısıtacağım ama çakmak bunun için uygun bir ısı değil aslında. Bu arabaların cam filmlerini çeken fön makineleri var. Bunlar bu iş için biraz daha uygun. Ama ben sadece göstermelik olarak, ha bu da iş görmüyor mu? Fazlasıyla işimi görüyor. Sadece gösterme olarak, video olarak göstermek amaçlı yapıyorum. Böyle çakmakla kurşunumuzu ısıtıyoruz. Çok fazla ısıtmadan toz boya batırıp çıkarıyoruz. Sonra bu boyanın üstüne şöyle göstereyim. Tabii bu deliği açmayı unuttuk. Açılır sonrası ısıyla ama bozmamak adına. Evet, deliğimizi açtık. Şimdi soğuduğu zaman bunun ne kadar dayanıklı, çıkmayan bir yapısı olduğunu göstereceğim. Bu burada biraz donsun. Şöyle. Görüntümüz bu. Çok güzel oldu. Görüntü olarak da yine delik çıkış yapısı olarak da çok iyi oldu. Evet. Şimdi bunu şöyle yapalım. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri bunların taşa vurup boyasını atması.
Burası attı biraz. Bu kadar vurmuyor. Bir de tek kat attığım için <clears throat> ikinci bir kat atsak daha dayanıklı olacak ama ben tek kat atmayı tercih ettim. Video uzun sürmesin diye. İzleyenler sıkılmasın diye. Evet. Bir tane jighead'imiz şu an hazır. İster merkezleyebilirsiniz. Size kalmış. Nasıl hayal gücünüz, isteğiniz, av tarzınız nasılsa şu şekilde ortalayıp buna pense yardımıyla güç uygulayacağız. Sağ son olarak unutmadan şimdi o aradaki kalan açıklıkları dediğim gibi Japon yapıştırıcısı, hızlı yapıştırıcıyla yapıştıran arkadaşlar gördüm YouTube'da. Ee, şimdi bu statik boyanın en büyük avantajlarından biri de bu zemini dondurması. Şu an bir tanesini feda edelim. Kırılırsa kırılsın, önemli değil. Evet. Şu an buna uyguladığım güç biraz boyayı çatlattı sadece. Dur, şu, ha, şu. Hı. Sadece biraz boyamız çatladı. Ama sağlamlık olarak çok çok işimizi görür. Sonuçta L R F için kullandığımız bir jighead. Hani has, hasın aldıklarımızda çok sağlıklı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Neyse, o kısım biz aşan mesele. Yapacak arkadaşlara bu. Herkese rastgele.